Günaydın. Meme küçültme videolarımıza devam ediyorum. Ee, bir e, takipçim şey sormuş, bu e, meme ucu ölçüsü nereden ölçülüyor diye sormuş. Ben de hobimi mesleğime kataraktan size bunu göstermek istedim. Şimdi buraya büyük memeli bir bayanın gövdesini çizdim. Gördüğünüz gibi memeler oldukça büyük ve aşağıda omuzları aşmış durumda. Bu ölçüyü nasıl e, yapıyoruz? Bu köprücük kemiğimiz bizim, clavicula deriz şeyde, latincesinde. Oradan meme ucuna kadarki uzaklığı ölçüyoruz. Şimdi bu tabii temsili bir resim. Büyük ihtimalle bu hastada bu ölçü otuz ile otuz beş arasındadır. otuz beş santimin altındakilerde meme ucu ile ilgili riskler artmaktadır. O yüzden e, bunun üzerindekilerde e, meme ucunu koruyacak şekilde e, çeşitli tekniklerle meme istenilen forma e, küçültülebiliyor. E, normalde e, kişilerde meme ucu e, omuz, omuza, omuz ve göğüs kafesine göre kolun ortasına denk gelen bölgeye gelir. Zaten meme ucunu oraya transfer ediyoruz. E, onu e, kanlandıran dokuyu da ona göre tercih ediyoruz. Bu şekilde yapılıyor. Yani bu ölçüyü e, takipçimize cevap olarak omuzun e, köprücük kemiğinden meme ucuna kadar olan ölçü olarak tanımlayabiliriz.